Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ve Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Elif ba yedinci dersi hep beraber öğreneceğiz. Bu dersimizde esre harekesini ve harflerin esre harekesiyle nasıl okunduğunu öğrenmeye çalışacağız. Eğer dersimizi sonuna kadar takip ederseniz tüm elifba harflerinin esre harekesi nasıl okunduğunu öğrenirsiniz ve bu sayede hızlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e geçersiniz. Eğer daha önceki derslerimizi seyretmemişseniz oraya da bir göz atıp o dersleri de eğer ki tekrar ederseniz eksik yanlarınızı da bu şekilde tamamlamış olursunuz. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olsanız da çok seviniriz. Bu sayede videolarımız başkaları tarafından da görülecektir ve onlar da bu videolardan istifade edeceklerdir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet. Burada arkadaşlar birinci harfimiz Elif, Zel ve Nun harflerine bakın. Elif'in üzerinde üstün var. E, Zel'in altında esre var. Z, Nun üzerinde üstün var. N. Okurken E, Z, N, E, Z, N, E, Z, N, E, Z, N. Bakın bu şekilde okuyoruz. Gelelim bir sonraki grubu harflerimize. Elif üzerinde üstün var. Mim altında esre var. Nun üzerinde üstün var. Okurken E, Mi, N, Emine, E, Mi, N, Emine. Bakın bu şekilde okuyoruz. Devam edelim. Bir sonraki harfimizde Vav var, R var ve S var. Vav'ın üzerinde üstün, Ra'nın altında esre ve S'nin üzerinde yine üstün var. Okurken de V, R, S, V, R, S, V, R, S, V, R, S. Bakın bu şekilde gayet kolay bir şekilde okuyabiliyoruz. Gelelim bir sonraki harflerimize. Elif, e, Z ve F harfleri var. Elif'in üzerinde üstün var. Z'nin altında esre var. F'de ise üstün var. Okurken E, Z, F. E, Z, F. E, Z, F. E, Z, F. Bakın bu şekilde okuyoruz. Devam edelim. Şin, Ra ve B harfleri var. Şin üzerinde üstün var. Ş, Ra, Ra'nın altında esre var. R, B'nin üzerinde üstün var. B. Yani Ş, R, B. Ş, R, B. Ş, R, B. Bakın bu şekilde okuyoruz.
Gelelim bir sonraki harfimize. Lam, B ve Sin harfleri var. Lam üzerinde üstün var L, B'nin altında esre var B, Sin üzerinde üstün var S. Yani L, B, S, L, B, S, L, B, S. Bakın bu şekilde gayet kolay bir şekilde okuyoruz. Gelelim bir sonraki harflerimize. Vav, Lam ve Y harfleri. Vav üzerinde üstün var V, Lam'ın altında esre var L, Y'nin üzerinde ise üstün var Y. Yani V, L, Y, V, L, Y, V, L, Y, V, L, Y. Bakın bu şekilde okuyoruz. Gelelim bir sonraki harfimize. T, B ve Ayn harfleri var bakın. T üzerinde üstün var T, B'nin altında esre var B, Ayn üstünde A, e, üstün var A. Yani T, B, A, T, B, A, T, B, A, T, B, A. Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldik bir sonraki harf grubumuza. Ay'ın üzerinde üstün var A, Lam altında esre var Li, Mim üstünde üstün var M. Yani A, Li, M, Alime, A, Li, M, A, Li, M. Bu şekilde bakın gayet kolay bir şekilde okuyoruz. Okuyoruz. Geldik bir sonraki harfimize. H, Mim ve Dal harflerimiz var gördüğünüz gibi. H üstünde H diye okunuyor. Mim esre ile Mi, Dal de üstünde D. Yani H, Mi, D. Hamide. H, Mi, D. H, Mi, D. Bakın bu şekilde okuyoruz. Gelelim bir sonraki harf grubumuza. Ee, Ayın üzerine üstün var A. Mim altında esre var Mi. Lam da üzerinde üstün var La. La. Yani A, Mi, L. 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 Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldik bir sonraki harf grubumuza. Ra üzerine üstün var. Ra diye okunuyor. B altında esre var. B diye okunuyor. H da yine üzerinde üstün var. H diye okunuyor. Yani Ra, B, H. Ra, B, H. Ra, B, H. Ra, B, H. Bakın bu şekilde okuduk. Geldik bir sonrakine. Mim üzerinde üstün var. M diye okunuyor. S üzerinde üstün var. S diye okunuyor. Lam altında esre var. Li diye okunuyor. Yani M, S, Li. M, S, Li. M, S, Li. M, S, Li. Bakın bu şekilde okuyoruz.
Geldik bir sonraki harf grubumuza. Ayın üzerinde üstün var. A şeklinde okunuyor. Dal üzerinde üstün var. D diye okunuyor. Ve Sin de altında esra var. C diye okunuyor. Yani A, D, C. A, D, C. A, D, C. A, D, C. Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldik bir sonraki e, harf grubumuza. Lam üzerinde üstün var. L diye okunuyor. H üzerinde üstün var. H diye okunuyor. B ise altında esre var. B diye. Yani L, H, B. L, H, B. L, H, B. L, H, B. Bakın bu şekilde gayet kolay bir şekilde bunları okuyabiliyoruz. Geldik bir sonrakine. Mim üzerinde üstün var. M diye okunuyor. Sin üzerinde üstün var. S diye okunuyor. Ve Dalle altında esre var. D diye. Yani M, S, D. M, S, D. M, S, D. M, S, D. Bu şekilde okuyoruz. Geldik bir sonrakine. Mim üzerinde üstün var. Değil mi? M diye okunuyor. Lam altında esre var. Li diye okunuyor. Kef de yine altında esre var. Ki diye. Yani M, Li, Ki. Maliki. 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 Bakın gayet kolay bir şekilde okumayı öğreniyoruz. Geldik sıradakine. F üzerinde üstün var. F diye okunuyor. Lam üzerinde yine üstün var. L diye okunuyor. L diye okunuyor. Gaf da altında esre var. E, G diye. Yani F L G. F L G. F L G. Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldik bir sonrakine. Gaf altında esre var. G. B üzerinde üstün var. B. Lam da altında esre var. Li. Yani gıbeli. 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 Bakın bu şekilde okuduk. Geldik yine sıradakine. B üzerinde üstün var. B. Sad üzerinde üstün var. Sa. Ra da altında esre var. Ri. Yani B. Sa. Ri. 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 Bakın bu şekilde okuyoruz. Gayet kolay bir şekilde. Şimdi gelelim bir sonraki harf grubumuza. Sin üzerinde üstün var. S. Mim altında Esre var. Mi. Ayn üzerinde üstün var. A. Yani semi'a. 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 Bakın bu şekilde okuyoruz. Sıradaki Nun harfi var. Üzerinde üstün var. N. Sin harfi var altında. Si. Esre var yani Si. Y var üzerinde üstün. O da Y. N, S, Y. N, S, Y. N, S, Y. N, S, Y. Bakın bu şekilde okuyoruz. Yine bir sonraki harfimiz H. Üzerinde üstün var. H diye okunuyor. Sin. Altında esre var. Si. B üzerinde üstün var. B. H, S, B. Hasibe. H, S, B. Hasibe. Bakın bu şekilde okuyoruz. Sırada vav var. Üzerinde üstün var. V. Sin var altında esre. Si. Ayn var üzerinde üstün A. Yani vesi'a. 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 Bakın bu şekilde okuduk. Geldik sıradakine. Vad var üzerinde üstün var. Va. H altında esre var. Hi. Kef de üzerinde üstün var. K. Yani vahike. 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 Bakın bu şekilde okuduk. Sıradaki gruba geliyoruz. F üzerinde üstün var. F. H altında esre var. Hi. Mim üzerinde üstün var. M. F. Hi. M. Fehime. F. Hi. M. F. Hi. M. Bakın bu şekilde okuyoruz. Sıradaki harfimize gelelim. Ra. Üzerinde üstün var. Ra diye okunuyor. Bu da kef altında esre var. Ki. B üzerinde üstün var. B. Rakibe. Ra. Ki. B. Rakibe. Bakın bu şekilde okuyoruz. Sıradaki ve son arkadaşlar harflerimiz F. Üzerinde üstün varken F diye okunuyor. H altında esre varken H diye okunuyor. Y de üzerinde üstün varken Y diye okunuyor. Beraber okuduğumuzda F, H, Y, F, H, Y, F, H, Y, F, H, Y, F, H, Y. Bakın bu şekilde okuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde Elif Ba yedinci dersimizde hep beraber bitirdik. Bu dersimizde harflerin esre harekesiyle ve tabi yine bazı üstün harekesiyle beraber nasıl okunduğunu örneklerle anlatmaya çalıştık. Eğer bazı yerlerde hatalarınız varsa inşallah o kısma giderek de onları düzeltebilirsiniz. Videomuzu bitirmeden önce eğer kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.